Soldaki şekilde, solda diyorlar ama ben şekli üst kısma kopyaladığım için bize göre üstte demek aslında daha doğru olur. Her neyse, AD doğru parçası BE doğru parçası ile kesişiyor imiş ve AB doğru parçası DE doğru parçasına paralelmiş. Buna göre CE doğru parçasının uzunluğu nedir diye sormuşlar. Evet, bizden bunun yani CE doğru parçasının uzunluğunu bulmamızı istiyorlar. Bunun bu üçgenin bir kenarı olduğunu da düşünebiliriz. Şekli incelediğiniz anda soldaki küçük üçgenin sağdaki büyük üçgene benzer olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ancak sadece düşünmek yetmeyeceğinden bunun doğruluğundan da emin olmamız gerekiyor. Bu benzerliği doğrulamak için AB'nin DE'ye paralel olduğu bilgisini kullanacağız. Aslına bakarsanız ben bu doğru parçalarını biraz daha uzatmak istiyorum. Evet, bu şekilde bunların paralel doğrular olduklarını görmek çok daha kolay olacak. Bu iki paralel doğruyu kesen iki tane de kesenimiz var. Bunu da uzatalım. Her iki yönde devam ettiğini de bu oklarla göstereyim. Şimdi bu iki doğrunun paralel olduğunu biliyoruz ve bundan yola çıkarak bu iki üçgenin benzer üçgenler olduklarını ispatlayacağız. İlk olarak bu açı ile bu açının eşit olduğunu söyleyebiliriz. BE doğru parçasının paralel doğruları kesen bir doğru olduğunu kabul edersek bu açı ile bu açı da birbirine eşit olur, öyle değil mi? Bu iki açı iç ters açılar olarak adlandırılır ve iç ters açılar eşittir. Bu arada eğer bu söylediklerimi tam olarak anlamadıysanız Khan Akademi'deki açılar, kesenler ve paralel doğrular ile ilgili olan videolara göz atmanızı öneririm. Benzer bir şekilde AD doğru parçası da bir kesen olduğundan bu açı, farklı bir renk kullanırsam daha iyi olacak. Bakın bu açıyla bu açı da iç ters açı olduklarından eşit olurlar. Bu yaptıklarımı üçgenlerin iç açılarının eşit olduklarını göstermek için yaptım. Peki bunu neden yaptığımı merak ediyorsanız bu iki üçgenin benzer olduğunu ispatlarsam kenarları arasındaki oran da eşit olacak. Hemen yazıyorum. CE kenarının uzunluğunun şöyle işaretleyeyim. ED kenarının uzunluğuna yani 7,5'e oranı. Küçük üçgende CE'ye karşılık gelen kenar hangisi? CE bu açının karşısındaki kenar, küçük üçgende bu açının karşısında, evet işte burada BC kenarı var. Uzunluğu 2,1 olduğundan buraya 2,1 yazıyorum ve bölü DE'ye karşılık gelen kenarda bir bakalım. DE'de mavi açının karşısında şu şekilde göstereyim. Bu üçgende mavi açının karşısında bu kenar var ve uzunluğu 2,5.
Artık buradan CE'nin uzunluğunu bulmak hiç de zor değil, öyle değil mi? İki tarafı 7,5 ile çarpalım. İsterseniz çapraz çarpım da yapabilirsiniz. Çarpı 7,5, 7,5 bölü 2,5. Bunu 75 bölü 25 olarak da düşünebiliriz. Bu işlemin sonucu 3 eder. CE doğru parçasının uzunluğu da 2,1 çarpı 3'ten yazıyorum. CE'nin uzunluğu evet 6,3'e eşittir. Seçeneklere bakalım. İşte burada doğru cevap 6,3.